Bir güneşe bir de sana bakamam.
Bir ateşi, bir elini tutamam.
Şurada şöyle Atilla Kaya'dan açacaksın parçayı. Tatlı tatlı süzüleceksin. Manzaraya bak, on numara. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine BeamNG Drive'deyiz. İtalya haritasındayız. Gördüğünüz gibi Peugeot iki yüz beşimiz var. X S paketmiş bu. Fakat tabii orijinal değil. Yani stok değil. E, süspansiyon tarafında modifiyesi var. Gördüğünüz gibi şöyle güzel jantlarımız var. Arka tarafta yanık egzoz ucumuz var. E, duruş olarak falan oldukça güzel. Rengi de güzel. Böyle klas bir lacivert rengi var. Ön tarafta sarı sis lambalarımız. E, gerçekten dikkat çekici bir araç. E, şimdi kaput altını göstereceğim. Ne oluyor baboli? Arada kapı yapıyor böyle şeyler. Tahrik yayında sıkıntı var, ondan durmuyor. Evet, şimdi kaputu kaldıralım. Üzerinde bir dört makine var aslında, oldukça stok bir makine. Ee, bir ateşleme bir de karbüratör modifiyesi var. Aracın üzerinde yatık e, Solex karbüratörler var. Yani öyle ahım şahım çatır çatır yürümüyor ama e, fena da sayılmaz. Daha proje başlangıç aşamasında devam ediyor. Yani biraz daha geliştirmeler yapılır muhakkak ama oldukça güzel, şık bir makine, temiz bir makine. Şimdi biz bununla e, tatlı bir gazlama yapacağız. Şimdi gazlama kısmına geçelim. Bu kapı arada böyle yapıyor. Evet. Kapan yavrum. Heh. Aracın içi falan da oldukça temiz bu arada. Çok e, kondisyonu düzgün bir araç. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi şöyle. Evet, şimdi sürüş kısmına geçebiliriz. Şöyle kontağımızı açalım. El frenimizi indirelim, vitesimize takalım ve yola çıkalım küçük Peugeot'umuzla. Hop, çıkamadık. Biraz gaz vermek gerekiyor. Kalkmıyor yoksa. <laughs> Bu arada oldukça minimal bir tasarım var. Gördüğünüz gibi benim sevdiğim sade, basit. Böyle fazla tuş kalabalığı yok. Eski araçları gerçekten bu yüzden çok seviyorum. Ya şimdi yeni araçlara bakıyorsun abi. Önünde devasa ekran var. Ekranın içinde sekiz yüz milyon tane e, alt menü var. Ama sorsan ne yapıyorsun? Basıyorsun, e, bağladığın U S B'yi çalıyor ya da Bluetooth'la bağladığın telefonu çalıyor. Başka hiçbir şeyini kullanmıyorsun. Yani zaten dünya üzerinde yapılan araştırmalar da hep bu yönde. Hani aracın üzerindeki, bu abiler burada gidemeyecek belli ki. Aracın üzerindeki bu teknolojik donanımların yüzde kaçını aktif olarak kullanıyorsunuz diye sorduklarında e, hiç kimse böyle e, gerçekten dolu dolu bir cevap vermemiş. Bu gerçekten yapılmış bir test bu arada.
Hani bu kadar e, üzerinde tuş, teknoloji barındıran aracın sadece marşına basıp işte Bluetooth'tan telefonu bağlayıp müzik dinleyerek e, kullanıyorsunuz. Geri kalan hepsi aslında bir pazarlama hilesi. İşte arabada bu var, şu var. Ya da arkadaşın bindiğinde işte hava atmak için anlattığın olaylar. İşte hani o B M W'nin bir ara meşhur şeyi vardı ya, e, ekranın bu multimedya cihazının önünde işte sağa çeviriyordunuz elinizi, ses açılıyordu, sola çeviriyordunuz kısıyordu gibi gibi. Hani bir kere iki kere eğlencesini yapıp sonra tamamen unuttuğunuz şeyler. Hatta bir süre sonra başınıza bela da oluyor. Birine bir şey anlatırken elinizi kolunuzu oynatırken işte şarkı ileri atlıyor, geri atlıyor gibi gibi sorunlar da yaratabiliyordu. Dediğim gibi yani aracın üzerindeki bu ekstra donanımlar, gereksiz tuşlar falan bana hiç çekici gelmiyor. Tam tersine itici geliyor. Abi araç dediğin şey yani biraz daha basit olmalı yapı olarak. Sonuçta sen bu aracı trafikte kullanıyorsun, sıkışık trafiğe giriyorsun. Ne bileyim gerektiğinde hızlı kullanıyorsun, risk alıyorsun. Hani aracın içinde bir sürü donanımın olması senin için bir şey ifade etmiyor. Yani aracın kliması varsa, düzgün çalan bir multimedya, yani düzgün çalan bir hoparlör sistemi, multimedya sistemi, ses sistemi varsa gayet yeterli. Hani ekstra bunun fazlasına gerek var mı diye soracak olsanız yok. Evet, çok konuştuk ama evet, yani dediğim gibi Peugeot'da e, durum bu. Yani üç tane e, kalorifer klima kumandası var. Onun altında dörtlü arka cam rezistansı sis lambası var. Altında bir dijital saat var. Orta konsol bu şekilde. Başka da hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Abi istenilen sadelik budur. Araç dediğin sade ve basit olmalı. Umarım bu gelecek dönemlerde bu minimalist anlayışı, minimalist anlayış geri döner. Araçlar daha basit, daha gösterişsiz hale gelirler. İç mekan bakımından umarım yani bu şekilde olur. Çünkü ben artık yeni araçları gördükçe midem bulanmaya başladı. Abi ne geliyor öyle be, uçak kaça geliyor valla. Her neyse, Peugeot'a dönecek olursak aracın üzerinde bir dört e, atmosferik makine var. E, yatık Solex karbüratörler var hani, ama öyle beklediğiniz gibi uçup kaçmıyor, cayır cayır devir çevirmiyor. Çünkü motor içinde bir modifiye yok. Sadece Solex karbüratör takılıp biraz ateşlemesi güçlendirilmiş. E, süspansiyon tarafına gelecek olursak bunların arka tarafında torsiyon çubuğu kullanılıyor. Yani yeni araçların da birçoğunda artık maliyetleri düşürmek için bu tarz bir yönteme gidildi. E, fakat e, torsiyon tabii gelişti. Eskisi gibi değil. Yani eskiden torsiyonlu araç sert, işte e, kullanışsız, yani kullanışsız demeyeyim de hani sert, işte torsiyon dediğin şey sert olur. İşte virajlarda genelde e, daha az yol tutuşa sebep olur gibi gibi bir takım e, kötü ünleri vardı ama artık bunların hepsi neredeyse çözüldü. Hani artık torsiyon dendiği zaman e, akla bunlar gelmiyor.
Çünkü bu problemlerin hepsi ortadan kalktı gelişen teknolojiyle beraber. Artık yani bir aracın arkasında torsiyon mu var, bağımsız süspansiyon mu var, yaprak yay mı var e, anlayamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi aracın yalıtımı gelişti, aracın işte e, süspansiyon teknolojileri artık gelişti, materyal e, teknolojileri gelişti. Bu torsiyon dediğimiz çubuk e, esneyebilen bir çubuk ve aracın sağ sol tekeri, arka sağ ve arka sol tekeri bu esneyebilen çubuğun uçlarına bağlı. E, bu çubuğun esnekliği aracın otomatik olarak e, şey karakterini etkiliyor. E, sürüş karakterini etkiliyor. Yani sert bir karakter mi olacak, yumuşak bir karakter mi olacak, bunu etkiliyor. E tabi torsiyonu koyduğunuz anda birçok şeyden kurtuluyorsunuz aslında. En başında e, yay geliyor. Biz buradan geçebilir miyiz? Abi yardırmış geliyor. En başında yaydan kurtuluyorsunuz arka tarafta. Yani bir e, helezon yay kullanmıyorsunuz. Torsiyonun kendi esnekliğini kullanıyorsunuz. E, onun harici arka tarafta viraj demiri kullanmıyorsunuz. Torsiyon zaten bir uçtan bir uca bağlı olduğu için viraj demiri kullanımına gerek kalmadan e, viraj demiri varmışçasına bir etki gösteriyor. Tabi burada e, şöyle bir şey doğuyor ortaya. Arka taraf genelde biraz daha sert yapıda oluyor. Bu sert yapıdan dolayı da e, araba arkadan kaymaya daha meyilli oluyor ön tarafa nazaran. Çünkü ön taraf daha yumuşak, yolu daha iyi kavruyor. Arka taraf biraz daha e, sert bir yapıda oluyor. Hop. Az kalsın patlıyorduk. İmdat. <laughs> Arka taraf daha sert bir yapıda oluyor. Şimdi bir de e, ön tarafa coilover vesaire gibi bir takım süspansiyon modifiyeleri yapabilirken e, bu, bu araçta arka tarafa yapabileceğiniz süspansiyon modifiyesi sınırlı. İşte amortisör biraz daha sert, sportif bir amortisör kullanabilirsiniz. E, fakat yay tarafında yapabileceğiniz bir modifiye yok. Çünkü arka tarafta bir yay yok. İşte bunun için de e, arka tarafın e, bu torsiyon çubuğunun kalınlığını değiştiriyorsunuz. Kalınlığını değiştiriyorsunuz dedim, o torsiyon tertibatı komple değişiyor. E, bu da otomatikman şeye etki ediyor. Aracın arka tarafın sertliğine ve yumuşaklığına etki ediyor. Sanki bir yay değişimi yapmışsınız gibi. Bu araçta da öyle bir işlem var. Arka tarafında orijinalinden daha kalın bir torsiyon çubuğu var. Öz dayı, biz buradayız. Dana oldu dana ya. Arka tarafta aracın orijinalinden daha e, kalın bir torsiyon çubuğu var. Bu da e, aracın arka tarafının daha sert bir yapıya sahip olmasına sebep oluyor. Hop imdat. Bugün de trafik yoğun ya. Tabii torsiyon çubuğu dediğimiz zaman işte dediğim gibi birçok e, hareketli parça arka taraftan azaldığı için, eksiltildiği için üreticiler bu yönde bir e, bu yöne eğilmiş vaziyetteler. Genel olarak çok aşırı lüks araçlar haricinde e, torsiyon çubuğu tercih ediliyor.
Fransızlar bu işte şöyle bir başarı elde etti. Çok hafif araçlar oldukları için, yani işte sekiz yüz kilo dokuz yüz kiloluk araçlar oldukları için torsiyon çubuğunun dezavantajını hani çok fazla hissetmiyorsunuz. Zaten bu araçların da e, genelde popüler olduğu taraf sürüş dinamiği. E, hafif, sert süspansiyonlu arka tarafta özellikle. E, bir araçtan bahsettiğiniz zaman bu neye sebep oluyor? Aracın e, happy tail dediğimiz, yani arka tarafının gezmeye meyilli olduğu, ön tarafının yol tutmaya meyilli olduğu bir yapıya sahip. E, bu da petrol headleri, yani bizim gibi otomobil sürmeyi seven insanlar için bir nimet. Yani araç kayacaksa arka tarafından kayıyor. Gördüğünüz gibi yürüdüğü zaman da yürüyor yani. <laughs> Dediğim gibi araç kayacaksa arka tarafından kayıyor. Bu Jeremy Clarkson diye bir abimiz vardı Top Gear'da. Onun bir lafıydı galiba. Önden kayan araç e, şoförü korkutur, arkadan kayan araç şeyi e, yolcuyu korkutur diye. Biz daha çok yolcuyu korkutmayı seven taraftanız. Ama maalesef artık araç üreticileri araç sürüşünün kolay olması için e, genelde e, arkadan kayan araçlardansa önden kayan araçlar yapmayı tercih ediyorlar. Ufak tefek süspansiyon ayarlamalarıyla. Çünkü e, hop, e, arkadan kayan aracı toparlamak için bir miktar teknik bilgiye sahip olmanız lazım. Yani işte kontra vermeniz lazım. İşte araç arkadan itişli mi, önden çekişli mi, bunun bilgisine <laughs> sahip olmanız lazım. Ama e, araç üreticileri artık öyle bir seviyeye geldi ki yani tabii bu yapılan analizlerle de alakalı bir şey. Şimdi mesela B M W'nin yaptığı bir analiz vardı. Şimdi senesini hatırlamıyorum. Yani bir anket yapıyor ve e, araç sahiplerine soruyor aracınız önden çekişli mi, arkadan çekişli mi diye. B M W'nin o dönem ürün gamında önden çekişli araç yok. Hani bu testin yapıldığı sırada ya dört çeker işte e, X üçler, e, X beşler gibi e, büyük S U V'lar var. Hatta X üç bile yok, X beş var. E, ya da arkadan itişli araçlar var. E, kullananların birçoğu aracın e, çekişinin nerede olduğunu bilmiyor. Yani araç önden çekişli mi, arkadan çekişli mi bilmiyor. Hatta e, hiç azımsanmayacak kadar bir çoğunluk da aracın önden çekişli olduğunu e, söylüyor. E, tabi B M W bunun üzerine çok şaşırıyor. Çünkü B M W dediğimiz firma tamamen sürüş dinamikleri üzerine odaklanmış, direksiyon hissi üzerine odaklanmış bir firma o dönemlerde. Evet, testin sonucu böyle çıkınca da anlıyor ki yani bizim yaptığımız araç önden çekişliymiş, arkadan çekişliymiş, işte direksiyon hissi iyiymiş, e, sürücüler için hiçbir önemi yok. Aslında sürücüler için önemi var da azım, az, yani azınlık seviyesindeki sürücüler için önemi var. Genel kullanıcı için e, hiçbir şey ifade etmiyor aracın e, sürüş hisleri vesaire. Adam tamamen A noktasından B noktasına giderken e, kullandığı bir taşıt olarak görüyor aracı. Tabii B M W de bunun üzerine aslında bir takım şeyleri değiştiriyor. E, üretim politikalarını falan.
Zaten son çıkan M beşte de bunu görüyoruz. Araç iki buçuk ton ağırlığında. Yani iki buçuk ton ağırlığında bir B M W M beş, e, yapmış arkadaşlar. E, tabii bu araçtan, e, sportif, e, sürüş hissiyatı verebilmek için de, e, bir sürü elektronik müdahaleye, e, maruz bırakıyorlar sürücüyü. E, tabii sürücüler için bu çok önemli mi? Dediğim gibi B M W'nin yaptığı ankette bunun çok da önemli olmadığını görüyorlar. Yani araç isterse beş ton olsun, adamın haberi yok ki. İsterse araç önden çekişli olsun. Yani süren adamın haberi yok bu işten. E, B M W'de tamamen, e, para kazanma güdüsüyle hareket eden, para kazanma amacı olan bir şirket. Yani şirketin amacı işte, e, üst düzey sürüş makineleri yapmak değil artık. Ama neyse ki artık, e, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin bu tarz araçlar gene hayatımızın içinde. E, gördüğünüz gibi gayet saf, temiz, herhangi bir müdahale olmayan sürüş hislerine sahip. A B S'si bile yok yani baktığınızda. Tam bir ölüm makinesi. Frenleri de bir garip bu arada. <laughs> Yani fren yaparken bir besmele çekip fren yapmanız gerekiyor. <laughs> Gerçekten hani sevdiğimiz, e, özlediğimiz sürüş hislerine sahip bir araç. Peugeot'u bu yüzden, e, çok seviyorum. Özellikle eski Peugeot'ları. Saf, temiz, basit. Malzeme kalitesi kötüymüş. Ne yapayım abi? Gidip torpidoyu yalayacak halim yok yani. Adam gidiyor arabanın içinde torpidosunu mıncıklıyor. Abi çok sert plastik. Lan ne yapacaksın, sanki sarılıp yatacağım mı akşam? Al, sürüş hissi dedim budur abi. Saf, temiz, herhangi bir müdahale yok. Tamamen araçta baş başasın. Ölümle burun buruna bir sürüş yani. Frene basıyorsun, ilk önce arka lastik kilitliyor. Ya bu araçta fren yaparken şey, motosiklet kullananlar bilir, e, limon sıkar gibi, e, fren sıkma tekniği vardır. Yani hani fren manetini sıkarken limona sıkıyormuş gibi sıkın derler. Hani progresif frenleme, yani gittikçe kuvveti artan frenleme tekniği. Bunda da onu uygulamanız gerekiyor. Yani frene yavaş yavaş basmanız gerekiyor. Aslında motosiklette değil, e, araçların hepsinde bu tekniği uygulamanız gerekiyor frenlerken. Yani boka basar gibi basarsanız eğer, e, fren performansınızın tamamını kullanamamış oluyorsunuz. E tabi artık araçların hepsinde A B S var, E B D var. Yani hani frenler bastığınızda kilitlemiyor. Ön ve arka fren dengesini bilgisayar ayarlıyor. Gerektiği zaman ön tarafa, gerektiği zaman arka tarafa fren basıncını değiştirebiliyor. E bunların hepsi hayatımıza girince bu, bu tarz teknikler de tamamen unutulup gidiyor. O yüzden eski e, şoförler artık e, <laughs> yani eski şoförlük e, kavramı artık e, piyasadan kalkmış vaziyette. Şöyle biz bir can alıcı vites atışlarımıza başlayalım.
Bu arada kamera açısını değiştirdim gördüğünüz gibi. Yan tarafta normalde ben duvara monte etmiştim e, kamerayı. Kamera dedim de telefon. E, direkt şeyin koltuğun üzerine monte ettim. Bunu da sıkı takipçim Emre kardeşimin tavsiyesi üzerine yaptım. Dedi ki araç düz gidiyor, kamera yandan bakıyor, benim gözlerim yamuşuyor. Ben de bu arkadaşım, arkadaşımın e, isteğini kırmadım ve kamera açımı değiştirdim. Artık kamera açımız bu şekilde olacak. Tabii kamerayı direkt koltuğun üzerine monte edince e, benim hareketlerimden etkilenmeye başladı bir miktar. E, yani e, benim direksiyon hareketlerimden vesaire gaza frene basışımdan etkileniyor artık, sallanıyor. Bir e, efekt ekledik aslında kameraya. Benim hareketlerime bağlı olarak ufaktan kamerada bir titreşim göreceksiniz. Hop. Çok ince bir geçiş yaptık. Aracın bu arada sağ tarafında aynası yok. Biliyorsunuz o dönemlerde e, sağ ayna opsiyoneldi. Bir trafik zorunluluğu değildi. Bunda da bunun etkisini görüyorsunuz. Hatta bir dönem sol ayna bile <laughs> şey değilmiş yani, e, zorunlu değilmiş. Ben iki aynası olmayan arabalar biliyorum yani trafikte. Hatta Murat yüz yirmi dördün üretildiği tarihte arka yani geri vites lambası bile e, zorunluluk değilmiş. Düşünün yani nereden nereye gelmişiz. Araç yedi bin devire kadar istekli çeviriyor bu arada. Ben e, karakterini sevdim motorun. E, yalnız hani biraz daha şey istiyor. Hop hop. Of. Ulan. <laughs> İnce bir tıklattık gibi ama neyse, çaktırma. Devam. E, motorun karakterini sevdim bu arada. Pürüzsüz bir şekilde çeviriyor. Yani bir dört yetmiş beş seksen beygir civarı güç üretiyordur bu araç. Öyle ahım şahım güç ürettiğini zannetmiyorum. Evet. <laughs> Bu sefer e, Mortingen Straße arkadaşlar. Tabii motorun e, devir çevirme karakterini de ben beğendim. E, oldukça temiz, tatlı devir çeviriyor. E, güç olarak öyle ahım şahım güç üretmiyor. <laughs> Ama sürüş karakterini görüyorsunuz yani ele eldiven gibi oturuyor derler ya, öyle bir yapısı var. Uf, iyi de deliğinden geçirdik. Harbiden eldiven gibi oturuyor yani. Abi biz oradan geçemeyiz. <laughs> Yani motor yalnız biraz daha güçlü olabilir. Yani bir yüz beygir falan olsa çok daha e, tatlı olabilir. Bir de şöyle sahil tarafında bitirelim ya. Şöyle sahile inelim. Bir güneşe bir de sana bakamam. Bir ateşi bir elini tutamam.
Şurada şöyle Atilla Kaya'dan açacaksın parçayı. Tatlı tatlı süzüleceksin. Manzaraya bak, on numara. Gerçi benim yaşadığım yerde de buna benzer bir manzara var. Şu an kendi o gerçek hayatımda yaptığım aktiviteleri anlatıyorum size. Böyle sahilden Apache gibi müzik açarak dolaşmak. <laughs> Gerçekten terapi. Abi o nasıl geliş öyle ya, gözünü seveyim. Biz şöyle mekana giriş yapalım. Hop, selamünaleyküm baba, biz geldik. Cart. <laughs> Tam bir öküzleme giriş yaptık yani. Neyse, bu kadar yeter. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz böyle kafamıza göre bir sürüş yaptık. Ne amaçla çektim ben de bilmiyorum. Dümdüz öyle girdim, kayda bastım, çektim. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. E, videoyu beğeniyorsanız e, like atabilirsiniz. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. E, dediğim gibi durumlar bu. E, tavsiyeniz varsa tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. E, değerlendirmeye çalışırım e, olabilecek ölçüde. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.